Anasını satayım kaç saat oldu? Otobüs gelecek dediler. Anca geldi anasını satayım. 2 saat bekledik anca gelsin. Dülülü. Selamünaleyküm kaptan.
Yolluyor. Orayı gündüzmüş gibi çekim yapabilmesini sağlıyor.
Aleykümselam. Ne türlü yapıyorsun öyle?
Hareket sensörü var.
Akbil bastım.
Arabada park ediyorsunuz. Arabanın önünden etrafından biri geçerse bu
Ha iyi.
Yanlış mı yaptım? Akbilsiz mi bu?
hareketi algılıyor, kayda devam ediyor. Yani boş çekim yapmıyor.
Tamam tamam.
Böylesine teknolojik bir kamera ve vakumlu ayağını da hediye ediyoruz.
Kaptan nasılsınız?
Ne dedi?
Onu da ister torpidoya yapıştırıyorsunuz, ister cama yapıştırıyorsunuz.
Nasılsın? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Düğmesi var. Düğmeyi kapatınca orayı vakumluyor, orada kalıyor.
Ya iyiyim. Kaptan ben Ankara'dan geldim şimdi İstanbul'a.
Hiç elinize asılsanız çıkmaz. Ama düğmeye basın, tek parmağınızı alır
Ha.
Beni gezdirebilecek mi?
çıkartırsınız. Bu kadar mükemmel teknoloji.
Seni mi gezdireyim?
Evet. Tur otobüsü değil mi bu?
Yo. Şehir otobüsü.
E, tamam şehirde giderken gezdirirsin. Burası bu, burası bu dersin herhalde.
Ya gördüğün kadar görmediğin kadar kardeşim yani, şimdi gezdirmezdir ne öyle babanın taksisi mi ya?
Ya sordum be kaptan sakin. Topkapı Sarayı'ndan geçer miyiz ya?
Topkapı Sarayı'nı geçtik kardeşim ya.
Aa, peki sahile gider miyiz?
Zaten sahile gidiyorum ben.
Ya bana balık ekmek ısmarlar mısın kaptan?
Bana ne ya? Git kendin, git kendin otur ye.
Ama ayıp ettin. Ayıp ettin.
Niye ayıp ettim ya? Allah Allah.
Ulan bu ne? Her yerde A101 açılmış. Aa, Ankara'da da vardı aynısından.
Niye tek Ankara'dan mı var onlar?
Ya evet, her yeri açmışlar.
Açarlar tabii.
Memleket güzelmiş ya. Ama kaptan çok ayıp ettin ha.
He burada.
Bir saat seni bekledim orada ya.
Ya kardeş.
Dedim hani gelmeyecek sandım herhalde. Bir dedim sigara yakayım dedim. Sen geldin. Daha yakamadan attım sigarayı.
Sen bırak şimdi onu ya. Sen o tip ne öyle kına gecesinde gelir misin sen?
Evet.
Nesin öyle kıpkırmızı giyinmişsin?
Ya ya sorma hiç onu. Annem beyazları pembelerle yıkamış. O da böyle kırmızı yapmış bunları.
Ha bir de giydin mi ha?
E ne yapayım başka giysim yok. Geldik mi kaptan sahile?
Ya bekle bekle, daha durağı var.
Kaç durak var? 4 durak mı?
Bunu kim koydu buraya?
Kaptan dikkat.
Ay yanlış girdik senin yüzüne. Tüh.
Ne benim yüzümden ya?
Neyse.
Ha doğru sahile gitmek istedim. Sen beni getirdin değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaptan süper sürüyorsun arabayı var ya.
Rica ederim canım benim. Senelerin tecrübesi.
Kaç yıldır bunu işi yapıyorsunuz?
Yalnız bisiklet yolundan gidiyoruz.
Anam denize bak denize.
Karlara bak karlara.
Hayatımda hiç görmedim biliyor musun kaptan?
Karlara bak.
Anam karım var orada. Karı. Oy.
Ananı ananı sikeyim.
Kaptan yapma ya.
Allah belanı vermesin.
Aman kaptan bozdun mu aracı?
Ay bokumu yesi balık ekmek bak.
Ya ama kaptan dur ya dur ya dur ne vuruyor kaptan?
Ya,
Kaptan bozuldu mu araç ya?
ben hiç bilmiyorum ya bakarken.
Bir marşa bassanız ya. Çok fazla karıya kıza baktın sen burada.
Ya kardeşim sen ne bak burada ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Burada ne yazıyor? Burada beyaz araba yazıyor değil mi? 97 güneşli.
Evet.
Sen beni gittin sahile getirdin ya.
Abi Beyazıt sahilde dediler bana.
Ya sen dayanak yediysen ha.
Ya ama dur ya.
Sen ben.
Ama bana Beyazıt sahilde dediler. Orada kaptan gezdirdi dediler seni.
Sen zaten bir giyinmişsen değişik meişik tipe bak ya.
Ya nerem değişik ya?
Meymenesiz. Meymenesiz. Senin tipine sıçacağım ben ya. Bu ne tiptir ya?
Yapma.
Çanta manta.
Etme. Etme eyleme.
Aha bayıldı neyse.
Tansiyonum düştü.
Ya ben gideyim gelme.
Kaptan beni de götür. Bırakma beni buraya.
Ben gideyim gelme. Ben tehlikeli adamım gelme.
Ya otobüs şoförüsü kaptan yapma.
Sen kaşındın.
Beni burada bırakma ya. Beni buraya koyma. Bak senin gibi oldum ben de bak.
Sen kaşındın. Sen kaşındın.
Bak senin gibi oldum ben de.
Tamam gel gel.
Ankara ağzım gitti hep.
Bak görüyor musun bak betona ne olmuş. Bir dakika ben bir inip bakmak istiyorum hasara.
Ya devlet karşılar ya.
Neyse bir şey olmamış çok.
Ya o betonu devlet karşılar. Arabayı sen karşılarsın. Ya da sen orayı karşılarsın. Arabayı devlet karşılar.
Ben karşılayacağım bekle sen.
Topkapı'ya mı gidiyoruz kaptan?
Göreceğim kapılara gidiyorsun. Hangi kapı ne olacak göreceğim.
Aman kaptan dikkat. Bisiklet yolundayız. Yapma.
Bisiklet yolundayız evet.
<laughs> Aman korkuyorum yapma. Bak uzun araç çarpıyoruz. Uzun ve geniş araç. Aynı sizin gibi. Kaptan.
Ne diyorsun lan sen?
Kaptan kaç yıldır yapıyoruz bu işi?
Lollipop.
Kaptan.
Ha.
Kaç yıldır o koltukta oturuyorsunuz?
Çok.
Bir küçük bir göbek olmuş ya. 95 var mı kilo?
Allah Allah. Var var.
İyi. Boy var mı 1.80?
Sana, sana ne lan benim kilomdan? Ya sen in lan artık yeter lan diğer durakta.
Tahmin yürütüyorum. <laughs> Başladığımız yere götürün beni bari ya. Ben Bahçelievler'e ineceğim.
Ya bir siktir git ya.
Bahçelievler'e götürün beni.
Ya son durak burası hadi. Kaybol.
Tamam. Durak başlangıcı nerede?
İniyor musun yoksa zorluk kullanayım mı?
Tamam ben inerim de durak başlangıcı nerede? Ben durak başlangıcı demedim.
İn lan aşağı.
Kaptan.
İn lan aşağı.
Sana bir şey diyeyim mi kaptan?
Aşağı in.
Yalarım.
Sapık amına. Lan
Selamun aleyküm.
İn lan. İn.
<laughs> Siktir git ya. Tamam.
Ben iniyorum amına.
Tamam la tamam bitti. Ha, amına koyayım ya.